Hakikaten çok titiz davrandın. Video çekimleri yaptın. Ee, metinler aldın. Onlarla ilgili raporlar tuttun. Biz onların neresindeyiz?
Hocam şimdi şöyle, e, dediğim gibi biz mesleğimize başlarken ilk doksan dokuzda bu meslekleşme çabalarına başlarken e, hedefimiz olsa bir bir ilerlerken tabii ben daha önce e, iki bin üç yılından beri Avrupa'ya gittim, gidiyorum daha doğrusu. Şimdi daha önce de bakanlığımıza biz eğitim verilmesi konusunda Hollanda, Fransa, Belçika gibi, Almanya gibi ülkelerden çok ciddi örnekler getirdik. Hani oradaki ülkelerde eğitim nasıl veriliyor diye. Bize de bu konunun verilmesi. Tabii bu projede sağ olsun Avrupa Birliği Bakanlığımız, başta bakanımıza, sonra çalışanlarına, sonra Ulusal Ajans'a çok teşekkür ediyorum ilgi alakalarından dolayı. Ee, hedefimiz şuydu hocam, e, Avrupa'daki meslektaşlarımız nasıl çalışıyor? Ki bizim inşallah iki bin on dörtten sonra Avrupa Birliği'ne girer isek bizim belgelerimiz de Avrupa'da geçerli olacak. Aynı şekilde biz gidip Avrupa'da çalışırsak,
Yani dünyanın istediği yerinde adam lisan, dili varsa, lisanı varsa gidip çalışabilecek.
evet, belgemizle geçerli olduğu için hocam, e, ki şu anda Avusturya'da çalışan bir arkadaşımız var. E, bizim e, bizden kastım şu, devletimizin ya da bakanlığımızın verdiği belgeyle çalışıyor. Yani bizim kimliklerimiz orada geçerli. Tabii biz orada bu işleri nasıl yapıyoruz diye gittik. E, şunu gördük hocam, e, Mehmet kardeşim de gerçi biraz sağ olsun konuyu açmaya çalıştı. E, Avrupa'da baktığınız zaman eczane teknisyenliği mesleği, mesleği aslında geçmiş bir on beş yıllık falan. Fakat e, şunu gördük biz, özellikle Çek Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz altmış dört yılında eczane teknisyenliği lisesi düzeyinde açılmış.
Evet.
E, bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra da e, dört yıllık yüksekokul tarzında, yani üniversite tarzında açılmış e, insanlarımız var. Tabii ki oradaki meslektaşlarımız çok ciddi ve çok sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Onu yerinde gördük. E, meslek farkı görünce zaten aslında biz e, çok da uzak değil. Bütün dünyada ilaçların etken maddeleri aynı olduğu için, e, şimdi Rusya'da giderseniz etken madde ampisilin ise ampisilindir. İşte Almanya'da giderseniz etken madde ampisilin ise ampisilindir. E, ondan dolayı aslında çok ciddi anlamda bir sıkıntımız yok. Bir gerçek daha kabul edelim. Bugün hocam dünya ya ilacı satan fabrikaların yüzde işte yetmiş seksenleri Avrupa ve Amerika'da olduğu için ilaçların birçok ismine size dikkat ettiniz bilmiyorum hocam.
Evet.
Eczaneleri gezerken aslında biz sanki Türkiye'deki eczanelerdeymişiz gibi bir olay gördük. Etken madde aynı, isim aynı, e, ilacın kutusu aynı. Çok ciddi anlamda zorluk çekmedik. Fakat şu bizi memnun etti. E, oradaki okullaşma ve eğitimler çok güzel bir şekilde veriliyor. Bugün ben buradaki üniversitedeki hocalarımıza çok teşekkür ederim. Özellikle sağ olsun Mersin Üniversitesi'nde hocamız e, bu konuda çok ciddi bir şekilde çalışmakta. Ankara Üniversitesi hocalarımızla çalışmakta görüyoruz. Hacettepe'deki hocalarımızla çalışmakta görüyoruz. Onlar da e, aynı zamanda Eskişehir'de bu eğitimleri bizlere çok düzgün bir şekilde veriyorlar hocam. Hocam bir konu daha arz edeyim. E, bin dokuz yüz altmış dört yılında açılan üniversiteden, e, liseden hemen sonra e, oradaki devlet memuru kadrosu verilmiş. Sağ olsun Sağlık Bakanlığımıza biz e, iki yıl önce yaklaşık bunun açılabilmesi için çok ciddi anlamda çalışmalar yaptık. E, Bundan altı ay önce beş tane arkadaşımızı, e, geçen ay içerisinde iki tane arkadaşımızı eczane teknisyenliği meslek okulu mezunu olarak e, devlet kadrosu açıldı. Şu anda eczane teknisyenliği e, adı altında devlet hastanelerinde memur olarak çalışmaktalar. Bu bizi daha çok sevindiriyor. Bu da artık bizim e, Avrupa'daki çalışmalara yetiştiğimiz anlamına geliyor.
Evet. Yani <clears throat> ben Avrupa'da Ahmet abi şu kanıya vardım. Biz kendimizi ve ülkemizi çok önemsemeliyiz. Bence biz çok kısa süre içerisinde çok ciddi zaten Avrupa'yı yakalamışız bana göre. Ve birkaç yıl içerisinde ciddi bir sıçrama yapıp Avrupa'nın çok önüne geçeceğiz. Yani benim aldığım izlenim bu.
İnşallah.
Evet.
Bilmiyorum sevgili Mehmet, sen katılıyor musun?
Katılıyorum hocam. Yani Türkiye çok şey değil yani, geri değil Avrupa'dan. Hatta ben bazı şeylerde mesela özel